Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen bir Türk bakkalına gidip geldim. Evimizde sucuk kalmamış. Bugün sabah kahvaltıda sonuncuyu kızartmıştım. Dedim hemen alıp geleyim. Şöyle yeşil mercimek aldım. Bu bayağı iyi oluyor yani. Hem lezzetli oluyor. O yüzden aslında şöyle 5 kiloluk büyük alacaktım. Onu da bilemedim taze çıkar mı çıkmaz mı. 1 kilo böyle mercimek aldım. Hemen şunlardan aldım. Lazım. Evde vardı. Dün yemeğe kullandığım için sos yaptım. Kalmadı. Ondan sonra şöyle 2 kilo zaten yazıyor bakın böyle XXL diye. Mandalina aldım. Umarım lezzeti iyidir. Geçenlerde 1 kilo almıştım. Benim çocuklar sevmiyorlar ama onu da bir böyle yediler. İnşallah bunu da yerler yani. Şöyle salam aldım. Bu arada salamlar yine 1.49'a düşmüş. Şöyle göstereyim de bakın. Yani sığır %100 helal. Şurada da yazıyor zaten. Sonra yanlış anlaşılma olmasın. 2 tane salam aldım. Eşimle ben yiyorum. Benim oğlanlar ne salammış ne pastırmaymış hiç ağzına sokmazlar. O yüzden şöyle karnabahar aldım. Karnabaharlarda bu kış ayındayız ama çok ucuz niyeyse. Seç beğen karnabahar 79 kuruşa tanesi. Ondan sonra şöyle maydanoz aldım. Ben maydanozu elimde tüketmeyi seviyorum. Şöyle muz aldım. Bakalım üşenmezsem bugün Aslı çıkarsa waffle yapacağım. O yüzden zaten muzu her zaman alıyoruz. Şöyle şunları denemeyen varsa yeni gelmiş bunlar Türk bakkalına. Bakın şöyle isimleri de güzele benziyor ama iki tane aldım denemek için. Beğenirsem tekrar gidince alacağım. Şöyle limon aldım. Ondan sonra şöyle mini domateslerden aldım. Şöyle göstereyim de böyle mini mini hemen çocuklar ağzına atsınlar diye iki tane domates aldım. Sucuğumu aldım. Dediğim gibi bugün sucuğumuz sondu evde. Sabah bitti, tekrar aldım. Bu arada sucuklar normal fiyatı 15 euroya. Yani sucuklarda indirim falan yok.
Ondan sonra şöyle şunlardan aldım. Benim çocuklar böyle genelde soğanlı cipsi seviyorlar. Şöyle soğanlı cipslerden aldım. Ve gördüğünüz gibi <laughs> tamı tamına 50 tane yumurta aldım. Hem de bakın şöyle L. Normalde biliyorsunuz kış ayında olduğumuz için yumurtalar S oluyordu. Böyle denk getirdim, hemen 50 tane aldım. Evimizde dursun. Bir de şunu geçen aldım. Bayağıdır cipse sıkılmıştı, çocuklar yemiyorlardı. Bir tane almıştım. Öyle güzel çıktı ki tazecik. Bugün gittim iki tane daha aldım geldim. Bir de salatalık tekrardan. Yani bu ara bizim var ya salatalık, domates yaz ayında bu kadar tüketmemişizdir. Gerçekten çok denk geliyor. O yüzden aldım böyle bulunsun evde diye. Böyle yani. Bu arada evde de benden başka kimse yok. Şimdi bunları yerleştireceğim hemen. İşlerime devam edeyim. Hadi bakalım. Melih, önümü beğendin mi?
Beğendim.
Bir bak bakalım bir. Bir şey yapmıyorum şöyle. Önlük aldım kendime. Bir parayı verdim, bunu şeye sorma. Nereden aldın diye de sormuyor.
Ne aldın?
Nereden oldu? Bir tabii ki Temu'dan.
He.
Böyle şeye geçirmiyormuş da su. Hakikaten öyle ya, şıkır şıkır. Su geçirmiyormuş. Bakalım Temu'dan aldık. Ay anam ay. Yemeğimizi yedik şöyle makinemize. Bulaşıklarımızı dolduralım. Sanatçı Melih bir şarkı söyle de dinleyelim.
Ne söyleyeyim ki?
<laughs> Şaka değil tabii ya Allah. Melih yorgun. Melih sabah köründe kalkıyor okula gidiyor. Yorgun değil mi?
Evet. Gitmiyorum da yani sürüyorum.
Sürüyor. Gitmiyorum derken?
Eskiden gidiyordum. <laughs>
2 hafta öncesi otobüse binip gidiyordu. 2 haftadan beri Melih maşallah şoför oldu. Kendi arabasında gidiyor değil mi?
Evet.
Biraz çocuğum rahatlayıverdi ya. Mesela şeyin de var.
Neyim?
Bedava otobüs kartında var daha.
Evet, orada duruyor.
Burada duruyor.
Ama lazım değil.
İyi oldu. Nereden baksan bir saat önce eve geliyorsun değil mi?
Evet.
Tam bir saat geliyor mudur?
Bayağı sürdü ehliyet yaparken. Ehliyet, araba almak.
Bayağı derken sanki seneler sürdü. Melih sen de var ya.
10 ay sürdü.
10 ay mı? 10 ay ne ki hem ehliyet yaptın hem de araba aldın. Sanki 10 sene.
Tamam.
Vallahi şimdi çocuklar da var ya her şeyi hemen anasının karnından doğar doğmaz olsun istiyorlar. Anasının karnından doğsun, ehliyetleri olsun, arabaları olsun. 10 ay ne ki? Bence iyi bir şey, iyi bir zaman.
İyi de ama daha hızlı olsa iyi olurdu.
Ehliyeti biraz Melih yazın bir şey yapmak istemedi.
Uzattı yani.
İlk başta hiç gitmedim.
Sıcaktı.
Canım istemedi.
He, işte.
İşten dolayı.
Ama her şeyi maşallah birincide aldı değil mi?
Evet.
Yazılıyı birincide aldı. Ondan sonra araba sürmeyi birincide aldı. Tek şeyler pahalı. Farlar falan pahalı işte.
Evet. Hep
Olsun. Aldın ya boş ver. Bir kere olacak şey. Sen onu bunu bırak, yemeği beğendin mi? Güzel miydi?
beğendim beğendim. Bir tek salata yedi dedi.
Aman Melih öp. Bizim Melih salatada domates varsa yemez, soğan varsa yemez. Çocuğun bu salatada soğanla domatese karşı alerjisi var. <laughs>
Maydanoz var.
Melih sen o soğanın tadına, domatesin tadına bir varsan ben sana diyorum bak dene diye.
Ben denedim, tadını biliyorum. Onun için yiyorum ben.
Ah Melih'im ah, Türk olur da domatessiz zaman mı geçer ya? Orada yemeğin olmaz. Yemek olmazsa tazecik ekmeğiyle koyarsın domatesini, zeytini, peynirini, yemeğini yersin.
Ekmek yumurta olsa daha iyi olur.
Yumurta olsa mı?
Evet.
İyi. Bol bol yiyebilirsin. Sana gittim bir gün 50 tane yumurta aldım geldim.
<laughs>
Melih'im yumurtayı seviyor diye. Melih'imin bakımı kolay değil mi?
Bana 2 gün yeter.
Tereyağlı yumurta yapın. Mis gibi ama tabii tereyağı bol olacak.
Evet.
Afiyetle yeri çayır demez. Hemen bir şunu da şey yapayım, sabunlayayım da. Böyle bakalım biz Melih'imle bir sohbete devam edelim de ben bulaşıklarımı yıkayayım, şurada bir durulayım. Evet, hemen hızlıca şöyle bir yemeğe giriştim. Yemeğim yoktu. Daha doğrusu dünden biraz vardı da yanına biraz yemekler yapayım dedim. Birkaç günden beri salata yenmiyor evde. Hep kalıyor. İşte mor lahana, havuç vesaire salata yapıyordum. Bugün de dedim böyle bir değişik olsun. Sade salatalık, mini domates, biraz soğan. Şöyle süs olacak kadar da marul koydum içine. İnşallah bu yenir. Herhalde salataya sıkıldılar. Hemen dolapta şöyle yazdan kalma. Ben bile bilmiyordum yani olduğunu. Şöyle yeşillik koymuşum. Pazılarımdan. Sakin sakin içine birazcık da böyle bulgur koydum. Bol soğanlı yemeğini yaptım. Şöyle üzerine yoğurt koyarız ıspanaklı gibi. Eşimle biz yeriz ama çocuklar yemez bunu. Bir de düdüklüyü açabilse iyi olacak da. Ay maşallah. Şöyle düdüklümüzü de açalım. Hemen yeşil mercimeğimden şöyle. Bu düdüklü benim çok büyük ya. Yemekte görünmüyor içinde. Güzel bir mercimek yemeği hazırladım. Bu da çok güzel olmuş. Şöyle koyalım. Burada tekrardan daha dünden yemeklerim var. Bakın böyle dolu tıpalarımda. Böyle yemek hazırlıyorum. Hadi bakalım. Hemen bir şimdi limonunu falan koyalım da.
Evet, sütlaçlarımız görücüye çıktı. Hadi bakalım. Sütlaç sever misiniz? Bazıları hiç sevmiyorum, ben ağzıma sokmam diyor. Bazıları da çok seviyorum diyor gerçekten. Herkesin şeyi farklı farklı. Ben bugün sütlaçlarımı bu şekilde hazırladım. Normalde hep güveçlerim var. Onları hazırlıyordum. Neyse ben bunu niye döndürüyorsam. <laughs> Vallahi öyle daldım ki anlatırken var ya döndürüp duruyorum. Normalde dediğim gibi güveçleri hazırlıyordum. Sonra fırına sürüyordum ama bugün farklılık olsun dedim. Böyle bunları hazırladım. Şimdi hemen sıcaklar tabii ki. Soğusun, ondan sonra dolaba kaldıracağım. Akşama da afiyetle yeriz. Çoğu kişi üzerine tarçın koyuyormuş. Ben tarçını hiç sevmem bu arada. O yüzden ben böyle sade yerim. Şu da minicik dibinde kaldı tencerenin, dedim ziyan olmasın. Şöyle minicik bir lokma yeriz. Böyle tatlılarımız da hazır. Hadi bakalım.